Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mehdi Resul 55. Zuhuru Muharrem ayında olacak ve semadan gelen bir nida, bu Allah'ın halifesi Mehdi'dir. Ona uyunuz ve sözünü dinleyiniz. Süfyan'ın 360 süvari ile Hazreti Mehdi'den önce çıkacaktır. Kelp kabilesinden 30 bin kişi Irak'ta gönderecek ve bu ordu doğuda bir şehir olan Zevra'da 100 bin kişiyi öldürdükten sonra Kufe'yi işgal edecektir. Ancak bir Temimi kabilesinden Şuayb isminde bir komutanın emri altındaki mukabil bir ordu da doğudan çıkacak ve Küfe işgallerini öldürerek buradaki esirleri kurtaracaktır. Bunun üzerine Süfyan ikinci bir ordu hazırlayacak, Medine'ye gönderecek ve 3 günlük bir işgalden sonra Mekke'ye yöneldiğinde Allah Celle Celaluhu Cebrail Aleyhisselam'la ayağıyla onlara vurmakla görevlendirecek ve çöl toprağında Süfyan'ın bu ordusu yere gömülecektir. Süfyan'a haber